Başarısız olan çocuklarımız konusunda ne yapmalıyız? Başarısız olan çocuklarımız konusunda ne yapmalıyız? Şimdi burada önemli olan şudur ki ilk başta düşünmemiz gereken, çocuğumuz belirli bir emek vererek mi bir başarısızlığa ulaştı, yoksa yeterince bir çalışma temposuna girmek konusunda bile çok ciddi bir sıkıntı mı yaşadı? Eğer belirli bir emek vererek bu başarısızlık sonucuyla karşı karşıya kaldıysa bunun sebeplerini düşünmek zorundayız. Mesela aşırı heyecanlanmak, kaygılanmak gibi bir problem mi vardı? Bir tükenmişliğe doğru mu gitti? Çocuğun bir mükemmelliyetçiliği, bir özgüven düşüklüğü vardı, ayrıntılarda mı boğuldu? Ya da çalışma sistemi mi yanlıştı? Büyük sınavlarda zaman konusunda mı problemler yaşıyordu? Bunların araştırılması için uzmanlardan yardım almak da oldukça önemlidir. İkinci duruma gelirsek, yani çocuğumuz başlangıçtan itibaren bu sınava vermesi gereken ilgiyi ve emeği hiçbir zaman vermediyse yine araştırmalar bizi beklemektedir. Bunun sebebi ne olabilir? Bir dikkat eksikliği, hiperaktivite durumumuz mu söz konusuydu? Yoksa çocuk baştan beri bu sınavı kazanabileceğine hiç mi inanmıyordu? Yoksa algı konusunda bir problem yaşıyordu da bunu büyük sınav zamanlarında mı biz fark edecek bir konuma geldik? Ya da çocuğumuz bu büyük sınavların ileride onun geleceğini şekillendireceği konusunda yeterli bir olgunluğa veya sağduyuya sahip değil mi? Bunların da mutlaka araştırılması ve çözüm yöntemlerinin bulunması gerekiyor. Unutulmaması gereken, elbette ki böyle bir sınavda başarısızlığa ulaşmış olan bir çocukta büyük ödüller vermekten tabii ki bahsetmiyoruz. Tabii ki çocuk emek harcamışsa o da güzel bir tatil yapmasını önermekle birlikte, ama hiçbir emek harcamadan da bir başarısızlık sonucu ortaya çıkmışsa burada çocuğa bağırıp çağırmak veya çocukla bir kavga içine girmek, herhangi bir şiddet durumuna sebebiyet vermek durumu çözmeyeceği gibi daha da kötü ve ağır bir hale getirecektir. O bakımdan lütfen çocuğumuzu bir uzmana götürelim ve bu başarısızlığın sebebini beraberce bulalım. Unutmayalım ki esas olan çocuğun hak ettiği, hayal ettiği üniversiteye ve mesleğe ulaşabilmesi ve bu da bir son değil. Görüşmek üzere, iyi günler ve sağlıklı günler dilerim.